Merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. 9. sınıflar fizik kazanım kavrama testlerinin çözümlerine devam ediyoruz. Bu derste ikinci kazanım testimizi çözeceğiz. Konu başlığımız fizik bilimine giriş. Şimdi birinci soruyla başlayalım değerli arkadaşlar. Sorumuz şöyle: aşağıdaki birimlerden hangisi türetilmiş bir büyüklüktür? Şimdi arkadaşlar ben önceden buraya temel büyüklükleri yazdım. Temel büyüklükleri arkadaşlar kısa muz diye kodluyoruz. Nedir bunlar? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunların birimleri arkadaşlar, kütlenin birimi kilogram, ışık şiddeti kandela, sıcaklık Kelvin, akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, zamanın birimi saniye. Bunları ölçen aletler ise arkadaşlar kütleyi eşit kollu terazi, ışık şiddeti fotometre, sıcaklığı termometre, akım şiddetini ampermetre ile ölçeriz. Madde miktarı ölçen alet yoktur, moldür. Yani bir mol moleküldeki madde molekülü sayısı, atom sayısı daha doğrusu. Uzunluk cetvel veya mezura veya şerit metre, zamanı ise kronometre ile ölçüyoruz. Şimdi bunların dışında kalan büyüklüklerin tamamı türetilmiştir. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar Kelvin sıcaklığın birimi, amper akımın birimi, metre uzunluğun birimi, kilogram kütlenin birimi, Newton ise arkadaşlar kuvvet birimidir. Kuvvet. Şimdi kuvvet de nedir arkadaşlar? F eşittir M çarpı A'dan, yani bir cisme uygulandığında şeklini, işte ne diyelim, hareketini, yönünü, doğrultusunu değiştiren etkidir. Dolayısıyla nedir? Kilogram çarpı ivmenin birimi de metre bölü saniye kare. Bakınız birden fazla temel büyüklük kullanılmış. Dolayısıyla bu bir türetilmiş büyüklüktür. Soru 2. Aşağıdaki temel büyüklükler ve büyüklüğün uluslararası birim sistemindeki birimleri verilmiş. Bu birimlerden hangisi yanlıştır? Uzunluğun birimi metre. Elektrik akımının birimi arkadaşlar volt değil. Neydi arkadaşlar? Amperdi. Peki volt nedir? Gerilimin birimidir. O da türetilmiştir zaten. Kütlenin birimi kilogramdır. Sıcaklığın birimi Kelvin, madde miktarı mol demiştik. Bu durumda cevabımız B seçeneği. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi fizik bilimine göre temel büyüklük değildir? Sıcaklık temel büyüklük, madde miktarı temel büyüklük, ışık şiddeti temel büyüklük, akım temel büyüklük, hacim ise arkadaşlar türetilmiş büyüklüktür. Herhangi bir işte 3 boyutlu düzgün geometrik bir cisim. Mesela ne olsun? Bir küpün nedir arkadaşlar? Hacmi A küp diye bulunur. Bu da ne demek? Her birim santimetre cinsinden ifade edilirse bakınız 3 defa temel büyüklük çarpılarak elde edilmiş. Dolayısıyla türetilmiş büyüklüktür. Kuzeye doğru 10 metre bölü saniye ifadesinin belirttiği büyüklük arkadaşlar bu hızdır. Hız yönlü bir büyüklüktür. Dolayısıyla vektöreldir. Temel değildir arkadaşlar. Bakınız metre bölü saniye, yani uzunluk ve zaman kullanılmış. Birden fazla temel büyüklük kullanılarak ifade edilmiş. Varlığın hızını ifade eder. Doğrudur. Cevabımız D seçeneği.
Soru 5. Aşağıdaki birimlerden hangisi fizik bilimine göre temel bir büyüklüktür? Temel büyüklük bakalım arkadaşlar. Akım şiddeti amper. Litre hacimdir arkadaşlar. Newton kuvvet birimi, metreküp yine hacim arkadaşlar. Pascal basıncın birimidir. Aşağıdaki birimlerden hangisi vektörel bir büyüklüğe? Vektörel neydi arkadaşlar? Bir sayı ve bir birimle beraber yönünde belirtilmesi gereken büyüklüklerdi. Baktığımız zaman arkadaşlar Newton nedir arkadaşlar? Kuvvet birimidir. Kuvvet de arkadaşlar yönlü bir büyüklüktür. Diğerleri bakınız. Saniye zamanın, Kelvin sıcaklık, kilogram kütle, kandela. Bunların tamamı arkadaşlar temel büyüklüktür. Temel büyüklük. Bu arada bütün temel büyüklükler arkadaşlar skalerdir. Yani vektörel olmazlar arkadaşlar. Bunu da aklımızda tutarsak iyi olur. Soru 7. Kütle kavramı ile ilgili birimi kilogramdır. M sembolü ile gösterilir. Evet. Temel bir büyüklüktür. Doğru. Bunu şununla karıştırmıyoruz arkadaşlar. Biriminin sembolü kilogramdır ya da kısa yazılışı. M ise kütlenin gösterimidir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği. Soru 8. Işık şiddeti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Fotometre ile ölçülür. Doğru. Işık şiddetinin biri sembolü gösterimi büyük I'dır. Türetilmiş değil, temeldir. Birimi kandeladır. CD ile gösterilir. Dolayısıyla cevabımız C'dir arkadaşlar. Kısa muzdaki arkadaşlar I. Aşağıda verilen birimlerden hangisi uluslararası birim sistemindeki temel birimlerdendir? Santimetre değil arkadaşlar. Uzunluk metredir. Metredir. Bu ise alt katlıdır. Saniye evet temel büyüklüktür. Celsius değildir. Ton yine kütlenin üst birimlerinden bir tanesidir. Amper, litre. Demek ki kimmiş arkadaşlar? Temel büyüklük amper ve saniye. Saniye kimin birimiydi? Zamanın. Amperde neydi arkadaşlar? Akım şiddetinin birimiydi. Akım şiddeti. Buraya bir daha not alalım. Bunlar önemli çünkü. Kesinlikle unutmamamız gerekir arkadaşlar. Bu durumda cevabımız 2 ve 5 olur. Soru 10. Aşağıdaki büyüklük eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Kuvvetin birimi Newton'dur. Basıncın birimi Pascal'dır. Kütlenin birimi kilogram. Elektrik akımı amper. Ama gücün birimi arkadaşlar nedir? Watt'tır. Joule ise arkadaşlar enerji veya işin birimi olarak kullanılır. Bunu da unutmuyoruz. Soru 11. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki X cismine F1, F2, F3 kuvvetleri şekildeki gibi etki ediyor. Buna göre bu cisme etki eden bileşke kuvvet nedir? Burada bileşke arkadaşlar net kuvveti ifade ediyor. Bakınız bu tarafa doğru kaç var? 17 Newton. Aynı yönde onu destekleyen F1. Bakın F1 de F3 ile aynı yönde. Dolayısıyla bu da 12 Newton. Dolayısıyla bu tarafa arkadaşlar toplam ne kadar var? 29 Newton'luk bir kuvvet.
Ters yönde ise 9 Newton'luk bir kuvvet var. 9 Newton. Şimdi 29 Newton bunu sağa doğru çekmek isterken 9 Newton ise sol tarafa çekmek istiyor. Dolayısıyla buradaki net kuvvet arkadaşlar, yani bileşke kuvvet sağ tarafa doğru ne olur? 20 Newton. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Hatta cismimizin şu tarafa doğru ivmeli hareket yaptığını da söyleyebiliriz. Çünkü cisim net kuvvet yönünde ivmelenir. Soru 12. 3 arkadaş yolda kalmış bir kamyonu şekildeki gibi çekiyor. Aracı çekenlerin uyguladığı kuvvetler sırasıyla 100 Newton, 250 Newton ve 300 Newton olduğuna göre kamyona uyguladıkları kuvvet, toplam kuvvet kaç Newton? Bakın arkadaşlar, şu da çekiyor, bu da çekiyor, bu da çekiyor. Az önceki soruda yaptığımız gibi üçünün de çekme yönü aynı olduğu için arkadaşlar bunlar aynı yönde. Dolayısıyla yazalım 300 Newton. Şurası 250 Newton, burası ise 100 Newton'la çekmiş. Toplam bileşke ya da bu tarafa doğru üçünün toplamı kadardır. 100 artı 250 artı 300. Bunları da topladığımız zaman arkadaşlar 650 Newton yapar. Dolayısıyla kamyona uyguladıkları toplam kuvvet 650 Newton'dur deriz. Evet sevgili gençler, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize çalışmalarınızda başarılar. Kolay gelsin.